Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. İki gün önce Blackpink'in resmi kanalında paylaşmış olup üç dakika sonra sildiği Hidden videosu şu an herkes tarafından konuşuluyor. Ve herkes bu videonun ne anlama geldiğini çok merak ediyor. Yayınlanıp silinen bu videodaki çığlık sesleri bir yandan ürpertici olup bir yandan da videodaki sesin Jisoo ve Jennie'ye ait olduğunu ileri sürmüşlerdi. Fakat Blackpink'in bugünkü konseri başlamadan önce ekranda büyük bir şekilde Hidden Side of Blackpink yazısı gösterildi. O videoyu izleyelim. Blinkler gösterilen bu ekrandaki yazıyı görünce içleri rahatladı. Ekranda tam olarak Blackpink yeni modası, Blackpink'in gizlenmiş yüzü yazıyordu. Ve yayınlanıp silinen video başlığı da Hidden'dı. Bu bir tesadüf olamaz. Blinkler yüklenip silinen bu gizemli videonun Y G'nin yeni bir projesi olduğunu ya da Jisoo'nun solosu ile alakalı bir şey olduğunu düşünüyorlar. Yakında bu gizemli videonun ne anlama geldiği tam olarak ortaya çıkar. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.